Merhaba arkadaşlar, ben Kosman Serdar. Bugün size World in Minecraft'ın 4. bölümünü çekiyorum. Daha fazla World in Minecraft gelmesini istiyorsanız ve like yapmayı unutmayın. Önceki bölümde güzel bir like gelmişti arkadaşlar ve önceki bölümde de şunu yapmıştık ve dediğim gibi daha fazla World in Minecraft gelmesini istiyorsanız sadece bir kere like basmanız yeterli olacaktır. O zaman bugün ne yapacağımızı hemen açıklayayım. Bugün bir tarla yapmaya çalışacağım. Ve çok da büyük bir tarla olmayacak, onu söyleyeyim öncelikle. Yani küçük böyle mütevazi bir tarla yapmaya çalışacağız. Ve bu chest odasının içini göstereyim, yani büyük chestimizin içini göstereyim ve dışında da şöyle bir sadece ön tarafında farklılıklar yaptım, desen yaptım. Biraz daha fena gözükmedi en azından, yani öyle söyleyeyim. Buralarda bomboş, içi bomboş yani bunların. Ve üst katı var, üst katta da böyle chestler var. İçleri de var mı bilmiyorum ama en azından yapmış olduk yani. Evet, şu anda eski chest odasının içine doğru gidiyoruz. Bakalım, benim burada ihtiyacım olan birkaç tane şey var. Onlardan bir tanesi burada yok hiçbiri şu an. Bir dakika bakıyorum. Büyük ihtimalle vardır burada bir yerde diye düşünüyorum ama evet sen. 57 tane varmış, tamamdır, çok güzel. Oo, bir de havucumuz var. Çok güzel oldu. Bir tane de bundan alabilirim. Lazım olacak çünkü illaki. Başka da bir şeye ihtiyacım yok. Tamam, şunu alabilirim. Zaten varmış bende. Tamam, iki tane ihtiyacım olacak zaten ya. Burada iron var mı hiç? Çünkü ben iron'dan yapayım da lazım olur falan. Iron'dan yap gitsin ya. Burada var mı? Iron falan hiç. Yok mu hiç? Burası çok dağınık yani şu an, onu söylemem lazım. Bir de o 17 tane yumurta varmış burada. O bir tane buradan da geldi. 64 tane oldu, çok güzel. O name tag de var burada. Çok güzel ya. Onu da gördüm. Tamamdır. Bir. Sen ya seni alayım ya da gel bakayım bir. Ama çitler lazım olacak, evet, çitlerimiz lazım olacak. O yüzden onları da alıyorum. Ve buradaki şeyleri de alayım en iyisi ben ya. Çubuk mubuk varsa burada etrafta. Hepsini alayım. Çubuk da lazım olacak çünkü çit varmış burada. Çit de lazım olacak. Evet. <laughs> Bunların hepsi lazım olacak şeyler. Ve odun yetmeme sıkıntısı olur mu? İnşallah olmaz diye düşünüyorum. Olmasın lütfen. Tamam ya, onlar pişer artık. Odun yetmez, evet. Şu an odun yetmiyor abi. Ama odunu buna yaparsam yeter. Bayağı yeter hem de. Ona göre içtiğini nasıl yaparsak yaparız artık. Buraya da biraz daha yumurta atabilirim. Biraz işliyor mu bu abi? İşliyor mu? Hayır, işlemiyormuş. Bir dakika. Bu ne yumurta? Tavuk modunda, tamam. Tamam, her şey doğru gidiyor. Bunların büyümesi gerekiyor. Büyüdüklerinde bize yumurta şey verecekler. Pişmiş et verecekler. Zaten ölme sesleri falan gelir büyük ihtimalle. Şöyle şunları bir fırlatalım abi. 2. Hop, çok güzel. Çok güzel abi, çok güzel. Hop hop hop. Bir tane daha çıktı. Bir tane çıksa yeter abi. Tamam, ah be olsun. Hop, burada bu abinin şeyleri var. Onları kırsam mı acaba diye düşünüyorum. Kırayım abi. Ya, dekorasyon olarak yaptığını eminim ama bize şey lazım. Seedlerden lazım. Bütün herkes için yapıyorum bunu sonuçta. Bunları da Buğra abinin chest'ine koyacağım zaten. Şimdi içeri chest'te olduğunu görmüştüm çünkü yukarıda kattaydı sanırım. Gideyim abi, şunu Buğra abinin chest'ine koyayım. İstediğini yapar artık. Tamamdır.
Obaley. Şimdi ben nereye yapacağım acaba şey diye sorarsınız. Onu otomatikleştirme imkanım olabilir mi diye düşünüyorum. Olursa diye buraya yapacağım. Tabi otomatikleştirmek birazcık zor bir şey. Onu da buraya yapacağım. Evet, şuraya gider bu. Buraya şunu şöyle yap bakayım bir. Okey. Bu da otları kırmanın güzel bir yoludur. Onu da söyleyeyim. Yani peki diyeceksin neden sen iki tane iron erittin? Zaten basitti bunun şeyi. Abi lütfen. Heh. Tamamdır. Gel buraya sen. Tamamdır. Buraları da tekrardan şöyle otlarını kıralım. Rahatsız oluyor çünkü insanlar. Özellikle ben çok rahatsız olurum. Şimdi burada bir matematik işe girecek. Tabi ondan önce bir bunu yapacağıma göre hepsini. 1, 2, 3, 4. Bir tane şu ortaya girecek, tamam mı? Buradan da 1, 2, 3, 4 say. Ama şöyle bir şey var. Şöyle yaparsak evet. Şöyle içini saymam lazım. 1, 2, 3, 4. Şuraya, şu hizaya. 1, 2, 3, 4. Evet, tam olarak buraya bir tane su gelecek. 1, 2, 3, 4. Yok, fazla oldu. Neyse, tamam. Buraya bir tane su gelecek. O yüzden suyu buraya koydum. Su var mı etrafta yakınlarda? Var. Şurada var. Şunu bir tane daha al, tamamdır. Bu da sudan tasarruf edeceğiz. 1, 2, 3, 4, 5 yapalım. Yani burası onun alanını kapsıyor şu anda tamamen. 2, 3, 4. Aa, kalmadı. O zaman hemen yapalım tekrardan. Nasıl yapıyorduk abi? Şöyle şöyle. Yok, tam tersi. Ortaya şöyle, kenarlara böyle ve hop dur. 10. Evet, bayağı 33 tane oldu, güzel oldu. Kaç oldu lan? 1, 2, 3, 4, 5. buraya. Şu anda bu yeter mi acaba diye düşünüyorum. Ben şuna bakayım, şuralara kadar işliyor mu? İşliyor işliyor, tamam. Yani şu anda her yer su alıyor, şuraların hepsi. Şuralara kadar su alıyor. Hiçbir sıkıntı yok hem de. Ya bu taktiği deneyebilirsiniz. Bir tane su parçası gördüğünüz gibi hayvan gibi yeri sulayabiliyor. Ama galiba bura biraz fazla mı oldu? Bir dakika. 1, 2, 3, 4, 5 oluyor. 5'te mi oluyor? Ben 5 yaptığımı bilmiyorum. Evet, yaptığımı bilmediğim için zaten gördüğünüz gibi 4'ten sonrası direkt toprağa dönüşüyor kendiliğinden. Diğerleri dönüşmüyor gördüğünüz gibi. Şuraya yapsan dönüşüyor biraz sonra. İyi bakın zaten. Zaten buraları şöyle kapatacağım şimdi. Çok mu küçük bu? Evet, küçük. O yüzden bir tane kenara doğru aktaracağız. Şunun dönüşmesi lazım. Benim kara çıkarmıyor yüzüme. Şimdi tekrardan burası 5 oluyor değil mi? Bir dakika. 1, 2, 3, 4, 5. olduğu gibi burası da. Hatta biraz deneyelim abi. Şu içine şöyle yap bakayım bir. Büyük ihtimalle yok olacaktır ama deneyelim bir daha. Tekrardan devam ediyoruz. 1, 2, 3, 4. 5. burası.
Dördüncü bura olduğuna göre şöyle gel. Evet, yok oldu gördüğünüz gibi. Şurası. Şurası yok oldu, evet. Burası ortada kalan bir sınır mıdır o zaman? Evet, sınırdır. O yüzden şurasını şöyle bir kır. Burasına asla su ulaşmayacak sanırım. Yo, ulaşır. Yo, ulaşıyormuş, ulaşıyormuş, tamam. Aslında öyle bir şey yapsa çok güzel olur ya. Oraya hiç su gelmesin böyle. Evet, bir tane daha ileri alıyorum. Oraya hiçbir zaman su gelmeyecek. O yüzden oraya da kapılar yapabilirim. Çit kapısını yapabiliriz. Yani buralar böyle güzel. Şuraya mı hiç su gelmeyecekti? 1, 2, 3, 4. Evet. Su gelmeyecek alanı da belirledik bu arada. Şurayı da şöyle. Çok mu büyük oldu bilmiyorum ama yani burayı ekersek eğer güzel bir hasılat çıkar diye düşünüyorum. Bayağı da büyük oldu sanırım. Tekrardan sayayım ben. Buradan 1, 2, 3, 4, 5. Burada da kapatabiliriz direkt. Doğru saymış olayım. 1, 2, 3, tamamdır. Oo, bir tanesinde iki tane çıktı. Oha, çok şanslıyım ya. Tekrardan buraları hemen şöyle kazalım abi. Yani basit bir tarla yapılır. Bu şekilde yapılır yani. Ve ben bunu otomatiğe çevirmek istersem de onu yapmak biraz zor mu olacak bakalım bir daha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yok. Otomatik, ay. Otomatik çevirmek istersen tam olacak. Bir tane su kaynağı 9 kare ileri gidebiliyor biliyorsunuz ki. Bu da ona göre tasarlanmış bir şey. Yani buradan pistonları koyduktan sonra su kaynağı buradan akarsa eğer 9 kare ileriye gidebilecek. Sadece onu da ayarlamış oluyoruz bunu yaparken aynı anda. Yani gördüğünüz gibi bu şekilde basit aslında. Yaparsınız bu sistemi. Piston sistemine geçtiğimizde rahat rahat kullanabiliriz. Şimdi benim ne yapmam lazım? Şu o kadar değil lan. Şu kadar da değil. Köpek seslerini duyuyorsunuz büyük ihtimalle. Evimin içinden gelmiyor soranlar olmuş. Bunlar dışarıdaki köpeklerin sesleri. Yani yapacak bir şey yok. Köpekleri severim. Ama bazen böyle bizim sokaktaki köpekler arabalara havlıyor. Bu garip ya. Hepsi arabalara havlıyor. Durup dururken araba geçiyor abi. Ya da bisiklet olsun. <laughs> Ya geçen bir tane şey oldu. Şimdi aklıma geldi. Çocuk kaldırımdan bisikletle gidiyor böyle. Köpekten böyle bir hav yaptı böyle bir kere bak. Hav yaptı böyle. Çocuk bir korktu. Bir düştü bisikletten abi. Yarılmıştım o zaman ya. Çok komik gözükmüştü yani. Tabii ki de çocuğun yerinde olmak istemezdim ama yani olan görüntüyü görseydiniz. Durup dururken çocuk böyle kaldırımdan gidiyor sakin sakin. Köpek de uyuyor böyle, tamam mı? Uyuyormuş taklidi mi yapıyor? Uyuyor mu bilmiyorum. Böyle uyuyor gibi duruyor. Birden böyle hav yaptı böyle abi. <laughs> Çok komikti ya. Bunun bir dakika ya. Bunda şey oluyor mu acaba? Rengine rengi oluyor mu? Hiç denemedik. Direkt bastık gittik ama deneyeceğim bir. Onu da bir yerde kullanırız illaki. Bir deneyeyim abi. Denemekte fayda var. Vallahi oluyormuş ya. Neyse. Öbüründe artık. Tıkıt. Bunları ben bir ekeyim abi. Çok az var ama ekeceğim yani. Hepsinin olacağını zaten sanmıyorum ama kemiklerle beraber arttırmaya çalışacağız. Yani sayıyı. Diyelim en azından. Şöyle.
Piston sistemini aslında şu an bile geçebilirim ya. Bakayım zamana. Daha 10 dakika olmuş. Güzel. Zaten pistonlu craftlarını yapmam. Göstermem size. Direkt piston sistemine geçelim abi. O yüzden oralara bir şarkı ekleriz yani. Şarkımızda özel bir şarkı. Evet, bir tane şey alanı yaptık, parselledik. Güzel, ben hemen uyumaya gidiyorum abi. Hemen uyuyayım. Ama evimde yatak var mı? Yok. Öyle evim işte benim değil böyle işte yani.
Bir çobanın köpeği varmış, adı da Çomarmış. Ç O M A R, Ç O M A R, Ç O M A R, onun adı Çomarmış. Bir çobanın köpeği varmış, adı da Çomarmış. O M A R, O M A R.
Evet. Devremiz. Evet. Dünyanın en saçma devresini bitirmiş bulunmaktayım şu anda. Ya cidden çok saçma oldu ya. Ama sonuçta devremizi yaptık ve şu anda kafamız rahat abi. Onlar büyüdüğünde olacak. Nasıl olacağını göstereyim o zaman. Son bir kere olsun göstereyim yani. Yani şu an anlayan anlamıştır zaten. Evet. Basıyorum abi. Evet, gördüğünüz gibi bunlar böyle geliyor. Orada bitiyor mu ama? Fail. Neden fail oldu? Bir hemen inceleyelim abi. Ben bunu daha otomatikleştirebilirim de. Burada bitmemesi lazım bu olayın. Şunu şuraya koysam bütün her şey olacak. Aha, bir tane şuraya koysam hop. Olmadı ya la. Niye olmadı niye? Deniyorum abi bir daha. Tık. Tık. Oldu bak şimdi oldu. Olması lazım ya. 9 demedik mi 9? O zaman ilk başta hiç gelmiyor. Değil mi? Aynen. Buralara ulaşamıyoruz. Mesafemiz bu kadar değilmiş demek ki. Tamamdır. Bu da yeterli sonuçta. Buradan toplama mesafesi bıraktım ben. O yüzden yaptım. Yoksa yok. Hata falan yapmam ben. Niye yaptım? Buraya da suları koymam gerekiyor. Nasıl yapacağım hakkında fikrim yok. Susuz nasıl olacak? Aşağıdan su işliyor mu? Onu hiç bilmiyorum. O zaman şöyle yaparım ben de. Buraya bir tane su koyarım. Tamam mı? Dur bakayım şimdi. Bir de bunu deneyeceğim.
Gel gel. İyi tamam. Bir tane daha alabiliyor muyum? Bir tane daha alayım. Hiç sıkıntı olmaz benim için. Gel. Şimdi olay şu. Demek ki su ihtiyacımızı karşılayamadık değil mi? Buraya koyarım. Burayı boş veriyoruz artık. Bir tane de şuraya koymayı düşünüyorum. Ama su işler mi oradan bilmiyorum. Bakalım abi, deneyeceğim şimdi. Hop, neyse her yeri zaten dağıttık. Bir daha yapmamız lazım. Orada kaldı o bölge değil mi? Yok kalmadı, güzel. Aslında bir dakika. Kalmazsa her yeri öyle yapacağım. Kalırsa sıkıntı. Bir bunu kapat bakayım. Hı. Bir daha deniyoruz. Bakıyorum o devre oradan orada kalıyor, evet. Şurada kalıyor. Buraya koyamam o zaman. Gel buraya. Neyse onu sonra alırız. O zaman aynı şekilde buradan da su alamıyorum şu an. Çünkü orada su şey var. Neyse. Şuraya tekrardan koyuyorum ama tekrar bir sıkıntı olacak. Sıkıntı nedir biliyor musun? 1, 2, 3, 4. Bundan sonrası ekilmiyor. Onu da çözecek. Başkan onu da çözecek. Nasıl yapacak biliyor musunuz? Salın ona bir bak nasıl yapacak şimdi. İyi izleyin. Bu pistonların altı boş. Oralara su işlemiyor zaten. O da şu bölge oluyor değil mi? Şurası. Oğlum ne kadar akıllı bir insan evladı oldum ben ya. <laughs> Şaka tabii mütevazi olmam lazım biraz sizin karşınızda ama bu Redstone cidden birazcık zeka işi gibi geliyor bana. Ki öyle zaten. Burası evet. Evet. Bütün Minecraft bilgilerini kullanarak sonuçta burada bir şey yapmaya çalışıyorsun ve yapıyorsun da hani. Bütün Minecraft bilgilerini burada hayvan gibi kullanman lazım. Gerekiyor. Lazım gerekiyor ne ya? Lazım. Ben de başardığını düşünüyorum. Ki oluyor. Evet şu anda deli gibi yaptık. Bence bu sistem buradan yürür abi. Deniyorum tekrardan. Yürüdü mü? Yürüdü. Burası da pay yeri. Evet şurası da zıplayabiliriz. Buraları yıkabiliriz. Burada herhangi bir işlem olmayacak. Şöyle yapabiliriz mesela. Buralara hopper koyabilirim. Hopper'dan direkt chest'ten alabiliriz. Ama yarı otomatik. Bu tam otomatik değil, onu söyleyeyim. O yüzden sıkıntı. Neyse arkadaşlar, ben ekinlerimi ekeceğim buraya. Ondan sonra bunlar büyüyecek. Büyüdüklerinde bir tane şey piston çektik mi şuradaki şeyi. Şunu çektik mi olay bitecek abi. Tekrardan bunu bastığımda suyu kesiyoruz ve bu şekilde güzel bir sistem <laughs> yaptım aslında. Böyle daha fazla video gelmesi istiyorsanız lütfen like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bay bay.